Herkese merhaba. Sesim <laughs> birazcık kötü çünkü saat şu an çok erken. Bayramın birinci günündeyiz. Bayramda, yani bu bayram uzun süredir hiç orada değildim. Hep İstanbul'daydım. Bu bayram Yunus'la birlikte Ordu'ya geldik ziyarete. Hem size buradaki bayramı göstermek istiyorum. Neler yapıyoruz? Tabii ki eskisi gibi hala işte böyle çok kalabalık falan geçmiyor ama yine de İstanbul'a nazaran çok çok da kalabalık geçtiği söylenebilir. Şu anda babaannemdeyiz. Namazdan geldiler. Biz de şimdi halamları bekliyoruz hep birlikte kahvaltı yapmak için. Ne diyordum? Evet, halamları bekliyoruz. Kahvaltı yapacağız hep birlikte. Onun koşturması içerisindeyiz. Ben de birazcık geç kalktım herkesten. Saat 7.30 gibi falan <laughs> kalktım. Herkes çok erken kalkmıştı bugün. Üstümü giydim. Şimdi kahvaltıya yardıma iniyorum. Hadi bakalım. Burada bayram nasıl oluyormuş görelim.
Vallahi neçe neçe bayramlar.
İnşallah Allah hepimize göstersin.
Konuşabiliyorsun.
Sen otur.
Muhabbet ölüncedir. Muhabbet ölüncedir deme gözden ırağam. Yatmamışam uyanam, öleydim, öleydim, öleydim. <laughs>
Önceki hali.
Aynı aynı. Yunus da çok şey bilirse.
Ya elim sana çok şey ben. Ben hep öyleydim. Şimdi elimde yok da pek bir şey.
Anne nerede? Nerede babaanne?
Anneciğim sobaya gitme.
Gel hadi, hadi gel.
Orayı kapatalım.
Hadi gel.
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Ay. Evet arkadaşlar, baya baya bir yoğundu bugün. Şu an saat 1'e geliyor ama hiç oturmadık diyebilirim. Şimdi de böyle akraba ziyaretlerine başladık. Daha ilk yerdeyiz. Öyle. Buradan böyle dolaşa dolaşa gideceğiz inşallah. Bakalım.
Bir de kaçıyor sallamaktan. En azından döne döne kendi sana sarıla sarıla yüzüne yetiyor.
Aras. Bak hav hav.
Aynen.
Hav hav bak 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 hav hav. Bak hav hav var. Hadi gel.
Aras biraz o.
Gel. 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 Ben burayı hatırlıyorum zaten. Yani içinde yaşandığı zamanları yakın zamana kadar da yaşıyorlardı. Şöyle. Burası mutfağıydı galiba. Şurası mutfak. Şimdi yer pek sağlam <laughs> değil, o yüzden geçmeyeceğim. <laughs> Yunus da şaşkınlıkla.
Hacım bu sandığı bize verirler mi?
Şu balkonda çok oturuyorduk böyle. Şurada minder koyup.
Korkmadım ki. Dur bir dakika abi. Aşkım o ızgara nasıl açılıyor?
Bilmiyorum.
Dur bir saniye abi.
Şimdi kollarını açarak koş. İrem sen bir şey yap ya. Kolları açarak koş.
Şimdi de artık son ziyaretleri yapıp köyden gideceğiz. Ordu merkeze. Çok yorgun görünüyorum ya.
Biz kedinin peşinde neler yaptık?
Yaptıydım da taze gibi oldu işte böyle ekşi.
Kedinin peşinde böyle hazır oldu.
Selam arkadaşlar. Birkaç gündür hiç video çekemedim çünkü çok yoğunduk. Bugün de artık dönüş günümüze denk geldi. Bayram bitti artık <laughs> yani. Bayram vlogunu geçtik. Ordu'daydık. Annemlerleydik. Hep bir koşturma halinde geçti. Şimdi de tekrar babaanneme geldik. Burada bir şeyler atıştırıp sonra yola çıkacağız. O sırada size burayı birazcık bahçeyi göstereyim diyorum. Ne dersiniz? Size önce Tony ile tanıştıracağım. Bu bizim diğer <laughs> kardeşimiz. Gerçekten çok seviliyor bu evde ve çok akıllı kendisi. Pati'ye de çok sinirli. <laughs> Pati'yi sevmiyor. Hadi gidelim. Şimdi buradan şöyle evden çıktık. Şöyle miniş bir patika var. Tony de bana eşlik edecek galiba. Bakın şöyle gidelim. Aslında bunu çekmeye bile fırsat. Aslında buraya gelip böyle çekecektim bu videoyu ama böyle fırsat bulamadım açıkçası. Bakın. Şu ağaç, arkadaki ağaç ne ağacıydı ya? Bunu abim onun <laughs> söyledi ama unuttum. Ceviz ağacı. Bakın şu ceviz ağacı kocaman olan. Bu da Tony yine.
Sonra burası şöyle küçücük bir fındık bahçesi evimizin önünde olan. Bunlar fındık ağaçları. Şöyle bunlar böyle çekilerek toplanıyor. Instagram'dan da beni takip ediyorsanız aslında burayı biraz göstermiştim. Şimdi buradan bakın şöyle çiçekler, ısırgan otları. Bunları yemeklerde, çorbalarda kullanıyor annem. Sonra şu incir ağacı. Şu incir ağacı. Yanılmıyorsam bu hayalet dedektörü programı vardı ya, o zaman bu incir ağacından bahsetmiştim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Bu incir ağacının altında bir yerde böyle çok büyük sinyal <laughs> vermişti. Biraz ürkütücü açıkçası. Şu taflan meyvesi. Bu her yerde olmuyor galiba ama ben çok seviyorum. Çok güzel. Burası normalde işte oturduğumuz yer ama şu an çok yağmurlu olduğu için üstü kapalı. Yine Tony. Bakın şu çok büyük olan ıhlamur ağacı. Önceden şurada masa vardı böyle. Karşıda iki oturak vardı ama kaldırdık çünkü çok eskimişti. Burayı da biz benim nişanım zamanında halamla temizlemiştik en son. Hala da çok güzel duruyor böyle. Bakın <laughs> bu çiçekler başıma bela oldu. Ben bunlara lavanta dedim videomda ama tabii ki lavantayla hiçbir alakası yok. Sonra leylak diyenler oldu ama sümbülmüş yani bunlar sümbül. Şunlar da ortanca. Şunlar ortancalar. Çok güzeller. Bakın sümbüller yerde de var. Ve şu ağacın tepesine kadar sümbüller var. Bu ağaç da armut ağacı. Bu birazcık daha sert bir armut. Çok farklı. İkisi de çok lezzetli. Bakın şu da armut ağacı. Şu. Ama bu da çok böyle yumuşak tatlı bir armut. Burada da kocaman bir tarla var. <sighs> Yine burada bir ıhlamur ağacı var. Yine şöyle. Böyle. Bizim nişanımız da tam şurada olmuştu. Şu bölgede olmuştu. Şöyle çam ağaçlarının altında.
Ve aslında bu çok yaklaştığında bütün o duygusal
Evet arkadaşlar, en son babaannemde bahçenin videosunu çekmiştim size.
bazen çevirmen bazen konuşmacılarla iletişim bu arada.
Biz artık dönüş yoluna geçtik. Bayağı da gittik aslında.
Bazıları daha
Yani bu vlogumuzun artık sonuna geldik. Ordu şimdilik bitti <laughs> bizim için.
icabında daha oturup düşünen için ya da diğer bizlere göstermek için diğer dillerle düşünüp çevirmen.
Artık İstanbul'a doğru gidiyoruz. Umarım güzel bir çekim olmuştur sizin için de. Hoşça kalın.